Evet mi? Evet, tamam. Evetmiş.
Anlat bakalım.
Zaten bak benim problemim bana davranışlarında değil. Dışarıda olduğuyla burada olduğu aynı değil zaten, anladın mı? Dışarıda daha samimiyiz, daha böyle işte iyi ki seni tanımışım gülüm, canım, işte hayatımda falan konuşuyoruz.
Hı hı. Hadi.
Dışarıda hiçbir problemim yok benim.
Burada mı böyle değil? Bu arada ben sizi burada hiç izlemedim aşkım. Onu da söyleyeyim.
Bu arada aşkım o dışarıda bak ben iki kere arıyorsam o 5 kere arıyor.
Hı.
Ben 3 kere yazıyorsam o 5 kere yazıyor. Yani ilgi konusunda dışarıda çok ilgili. Yani ben mesela telefonu kapatalım diyorum, o uzatıyor konuşmalarımızı. O kapatmak istemiyor. Yani ilgisiz değil aslında. Burada biraz mesafeli.
Burada acaba şey istemiyor olabilir belki aşkım. Hani çok hızlı bir şeye başlamış. Hızlı bir anda şey olmuş görüntüsü vermek istemiyordur. Çünkü burada biraz öyle oluyor.
Aşkım bak
Hani hızlı olunca biz eleştiriyoruz yani, bazıları diyor ki hani çok hızlısınız falan. O yüzden belki ondan korkuyordur.
Yaptığı iğrenç muhabbetler. Yok para istiyor ya, sen kimsin Allah aşkına? Yani beraber iki kahve alıyoruz bana bunu ya, çok iğrenç muhabbetler ya.
ya ben o konuları zaten çok yanlış buluyorum. Bak o konuları çok yanlış buluyorum.
Senin şimdi yanında bir adam var, beraber markette sana iki kahve alıyor ya da ne bileyim bir çikolata aldığımız bu hani milyar dolarlar harcamıyorsun bile ki bunu ben de yapabilecek durumdayım. Allah aşkına bunun muhabbeti açılır mı? Ya Gizem'i bile o gün hani gitti aldı. Bunun ne muhabbetini açıyorsun? Yani boğazımızda kalır aldığın bir içecek, anladın mı? Ki erkek olarak bunu kendi yapıyor.
Ya bak
Bana göre yapabilir yani. Ben illaki şey diyecek değilim. Hani yapmak istiyorsa yapabilir benim yanımdaki erkek. Ben böyle biriyim zaten. Benim için okey. Hani ben alırım diyor. Tamam derim yani ben buna. İnip alsın zaten.
ya kişilikle önemli.
Ama bunun lafını vurmak çok iğrenç.
Aşkım
Bak çok iğrenç. Bak Almanya'da her şey daha farklı ya. Belki öyle alıştığı için onun için büyük bir şey olabilir. Hani orada daha herkes şeyi falan da Alman usulü diyorlar ya mesela.
hı hı.
Her şey orada o şekilde. Herkes daha bencil yani. Hani her konuda. İlişkisi olsa da evli olsa da herkes ben ben. Orada o şekilde yaşanıyor. Burada belki onun büyük geldi bana bir kahve almak bile. Orada onu yapmadığı için olabilir. Belki o yüzden bunu yüzüme vuruyor. Anlayamıyorum yani. Anlam veremedim ama beni bu duruma sokamaz. Yani beni bu şekilde ithamlarda bulunup çok iğrenç. Gerçekten keşke hani kussam da çıksa o kadar midem bulandı. İğrenç algılar yaratılıyor üstüme karşı. Böyle biri olmadığım yani herkes biliyor. Beni bu şekilde gösteremez. Ozan'da benim SS'lerim de var, okuttum da. Sen de gördün, sana da gösterebilirim.
Gördüm.
Üstümde algı yaratmaya çalışıldı o gün benim hep beraber bir şekilde. Anladın mı? O mesajlarımı da sana göstereceğim. Bana asılan fotoğrafta fiyat bile yazmıyor. Sana mesajları okutabilirim.
Merhaba. Biz burada üç kız olarak erkekler evine gitmek istiyoruz.
Merhaba.
Çok sıkıldık da. Gidebilir miyiz?
Aa, izin verdi ilk defa. O zaman dil çıkarmamı geri alıyorum.
Bye bye.
Aşkım izin aldılarsa biz şöyle geçelim mi?
Niye?
Burayı sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Evet.
Ne? Evet mi?
Evet. Ben bunu köşeme koyayım.
Koy aşkım onu köşene ama onu götür.
Çantayı götüreceğim aşkım. Ha, istersen onu da buraya alalım. Masa ihtiyacımız var mı burada? Yok, köşesine koyabiliriz. Ben o tarafa oturayım hayatım o zaman.
Tamam.
Rümeysa bak, şimdi ben de bazen sana yükleniyorum ama ben seni haksız bulduğum için yükleniyorum, anladın mı? Haklı bulduğum yerde yine senin arkanda da dururum.
O senin kendi görüşün.
Benim için problem değil.
Objektifsin çünkü sen. Evet.
Yani yok herkes senin üstüne çullanmış falan. Ben zaten fiyat konusunda yanlış anlama, zaten az çok biliyorsunuz içeriden. Yani ben bana yapılmadan da yapan bir kadınım, anladın mı? Böyle şeyler o bana yapar, ben ona yaparım.
Aşkım sorun ne biliyor musun?
Ben bunların lafını da yapan bir insan
Evet.
Lafı yapmak çok iğrenç. Ben de yaparım.
değilim, yapılmasını
Benim de
Hayır, evet.
da
dışarıda
Bir şey
sevmem.
ilişkilerim oldu.
söyleyeceğim. Ben Rümeysa'nın evine gitmiş bir kişiyim ve Rümeysa'da nasıl bir şey biliyor musun? Saçma hep abur cubur bol bol olur ve hep şu modda hani ye daha çok ye. Hani ben diyorum ki istemiyorum, zorla yediriyor falan ve şöyle de bir durum var.
Ben öyle bir insanım. Hayır,
Bu yaşına kadar sonuçta tek başına gelmiş bir insan, çalışmış, öğretmenlik yapmış, odur budur parasını kazanmış gelmiş bu zamana kadar. Neden hani sen benden para istedin, para yedin muamelesi çok saçma.
benim aşkım ya çalışmama bile gerek yok. Çok şükür ailem arkamda. Yani bunlara girmek istemiyorum ama yapılan ithamlar hiç hoş değil.
Ya da aynen. Ya bu zamana kadar gelmiş, nasıl senin
Ya bu
Anladın mı?
paranla mı geldi?
Çok iğrenç
Ben doğru
kadar çok
konuşmalar.
bulmuyorum.
bak tamam.
Birleşip anlaşıp yapıldı bu.
Ben ne düşünüyorum?
Yok,
Ben ne
Ayrılıktan sonra
birleşip anlaşıp yapıldı.
düşünüyorum? Rümeysa ben ne düşünüyorum? Açıkça kendi fikrimi söyleyeyim. Bu konu için değil, senin genel ev halkına olan durumun için. Evet, bazı hatalar yapıldı. Sen de zaten hatanın farkına vardın ki hatanın farkına vardıktan sonra bu kadar yüklenilmesine gerek yoktu. Sen de bazen yani
çok ters çıkışıyor.
sen ters çıkıyorsun bu sefer zaten insanlar düşmüşler, bir de bir tekme atalım.
Aynen.
Ha, sesini mi çıkarıyorsun diyorlar.
Evet, öyle bir durum var. Bu herkese yapılıyor.
Şimdi mesela Oğuzhan farkında artık, anladın mı bir şeylerin? Konuştukça battığının farkında. Konuşmamayı tercih ediyor. Kimse ona elleşmiyor. Anladın mı?
Evet.
Kimse laf da söylemiyor. Kimse uğraşmıyor da.
Ben burada uyuyordum Beyza.
Hı?
Ben burada uyuyordum.
Ya ben
Ben
Bırak konuşsunlar,
İlayda konusuna girmek
içeriye burada...
bırak konuşsunlar de.
istemiyorum. Çünkü o benim önemli bir arkadaşım, değerli.
Ben hiç kimseyle... Tamam, ben kimseyle muhatap olmuyorum zaten. Hiç kimseye ben bir şey yapmıyorum ki. Ben tek başıma takılıyorum. Çünkü başım ağrıyor.
Ama mesela yani şurada senin adını duysan dönüp direkt cevap verecek bir
Uğraşmak istemiyorum. Anladın mı?
Aynen.
Bunu ama herkes yapar.
karaktersin ya.
Yapma onu işte.
Kötü bir şey söyleniyorsa tabii ki de diyeceğim.
Yani 2 dönmesen, 3 dönmesen kötü bir şey.
Bunu kim yapmaz peki?
Ya tamam, ben İlayda konusuna girmek istemiyorum.
Bunu kim yapmaz?
Çünkü o benim yakın arkadaşım. Her türlü bu işin sonunda hani tartışma oluruz.
Evet, bence de girme normal olmaz. Evet. Objektif yaklaşamazsın, sıkıntı yok.
Hiç aynen.
O yüzden girmeyelim.
Yani ben de aslında gerçekten hani artık seninle uğraşmak, sana şey yapmak, çünkü tamam insanlar yapmış olabilirler ama bir yere kadar insan her şeyi hak ediyor. Bir yerden sonra artık yani bu kadar psikolojini bozacak kadar da şey yapılmasına da gerek yok yani. Anladın mı? Çünkü kötü olduğunu ben de görüyorum.
Ne amaçla yapıldığını fark ettiğim için ciddiye almıyorum artık.
Ya herkes şimdi herkes sana kötü yorum yapıyor ya, insanlar da sempati toplamaya çalışıyor olabilir yani.
Herkesin amacı belli.
Ama bazı yerlerde ben atıyorum Dilara konusunda yanlış anlama, ben de bir kadın olarak zoruma gidiyor.
Tabii ki de mağdurun
O yüzden o konularda zaten sana laf atıyorum, bir şey söylüyorum, 2 dakika sonra dönüp muhabbet de ediyorum ben seninle.
Erkekler evine
yapmanı gerektirecek bir durum değil. Bence içini rahatlatır.
Ama ben ondan da ne bileyim
Şey yapma, bu kadar yüksekken şey yapma yani. Bir dinle, konuş falan.
yani dinlerim, konuşurum. Eğer mantıklı bir cevap alırsam ona göre yol çizerim.
Hı hı. Evet.
Bitmemiş işte nefret muhabbeti falan dedin ya dün. Yani kesinlikle öyle bir şey de yok. Yani gerçekten öyle bir şey de yok. Çok 1,5 ay önce zaten bitmiş bir şey. Sadece burada hani konuşulmadı ya kritikte falan herkesin içinde.
Aynen aranın başına bittiler her şey.
Biz birebir bir atışmamız oldu. İlk defa hani burada konuşulduğu için. O gün cevap veremedim. Çünkü herkes bir yandan bana bir şey söylediği için. Görkem, İlayda, herkes üstüme geldi o gün. Hani bu benim içimde kaldı. Hani yanlış ben niye gösterileyim ki burada? Niye kendimi yanlış lanse edeyim? Orada biri bana bir şey dedi. O doğru gibi kalacak. Çünkü onun cevabını verememişim o an herkesle atışmaktan. O yüzden yoksa dediğim gibi rahatsız olduğum bir konu. Sadece kendimi açıklamak için söyledim. Öyle içimde kalan bir durum falan. Kesinlikle mutlu olmanı isterim. Herkesin mutlu olmasını isterim.
Teşekkür ederim.
Hani kimsenin mutsuz olmasını istemem burada.
Ben de gerçekten senin mutlu olmanı isterim bu arada. Hazar ya da bir başkası yani, önemli değil.
Yani anladın mı? Aynen, herkes mutlu olsun. Yani sonuçta bir hissim yok, bir şeyim yok. Onun da aynı şekilde kalmış bir şey yok yani. Seni de mutlu görüyorum.
Hazar'la ne oldu?
Yiyeceğim sizi.
O yüzden bunu şey yapma.
<laughs> Çok şirinsin.
Yani konuyu büyütme bence. Çünkü gerçekten hoşlandığın çok belli. İnşallah mutlu olursun yani.
Evet.
İnşallah. Sen Hazar'la nasılsın?
Ben kimseyi istemiyorum. <laughs> Ben gidiyorum.
Ya değil mi öyle? Belki de öyle bir şey olmayacak yani.
Yok yok, buradaki davranışları ya hiç hoşuma gitmiyor.
<clears throat>
Normalde böyle bir insan değil, net biri ama burada sanırım böyle bir insanla ben muhatap olmam zaten.
Ben çok şaşırdım açıkçası.
O net, dışarıda benim dağ gibi arkamda duran net bir insan normalde. Bu zamana kadar bu şekildeydi. Buraya gelince hani belki şey ya burası
Ya bir de şöyle bir şey var. 9, hepimizin yaşları aslında çok da büyük diyebileceğimiz yaşlar değil. Bir sene hepimiz için çok şey değiştiriyor. 9 ayda insanları değiştirmiş
Evet öyle.
ama tamamen farklı biri gibi.
olabilir.
Hani hiç net olmayan, normalde çok net biridir.
<clears throat>
İşte burada hani erkek ki sonuçta ben hani istemiyorum git yanından falan deyince demek kendini böyle ifade ediyor.
E tabii kameralar var burada.
Hani bozulduğu için olabilir, kameralar var. Hani böyle bir ortamla dışarıda yaşadığım bir ilişki hiç biri olmuyormuş. Ben onu fark ettim. Anladın mı? Dışarıda böyle değildi tabii ki de.